Bu aslında belki de toplumsal olarak herkesin en çok korktuğu, en çok kafada soru işaretleri olan konu. Tabii ki hiçbir girişim, hiçbir cerrahi işlem, hiçbir yöntem siz hastaneye girdikten sonra sıfır riske sahip değil. Tüm iyi sağlık koşullarına, tüm iyi imkanlara, tüm yeni ilaçlara rağmen tabii ki hiç öngöremediğimiz en önce alerjik reaksiyonlarla konuya başlamak gerekiyor. Ameliyat sırasında bazı sistemsel değişiklikler, kan basıncının yükselmesi, düşmesi gibi beklediğimiz yan etkiler olabiliyor. Ameliyat sonrası belki en sık karşılaşabilecek ama en masum yan etkilerden biri bulantı, kusma. Ama bunların hepsi iyi merkezde, iyi ellerde %99 çözümlenebilecek sorunlar. Ve tabii ki ben hep en sonunda özellikle hastalar bana herhangi bir riski var mı diye sorduğunda hep şunu da soruyorum. Hiç kimse bir uçağa binerken pilota bu uçak düşer mi diye sormuyor. Çünkü böyle bir olasılığın çok az olmasına rağmen var olduğunu biliyoruz. Hiç istenmeyen sebepler ve hiç kontrol edilemeyen reaksiyonlarla tabii ki herhangi bir cerrahi işlemde ya da bir anestezide ölüm de en istenmeyen, en hoş olmayan, en başa gelinmesi istenmeyen bir komplikasyon olarak maalesef kitaplarda yazıyor.